Selam. Benim bir önceki videomu çok beğendiniz. O video şurada şurada bir yerde çıktı. O zaman ben de şu an bu şekilde bir video çekme kararı aldım. Ephesus Yayınları'nın yeni çıkan kitaplarını kargo açılım videosunu çekiyorum. Videoya hoş geldiniz. Ve e, hepsi yeni çıkan kitap değil. Aralarında şey de var. Mesela serinin devam kitapları yeni çıktı. Ama ben o seriye daha hiç başlamadım. O yüzden serinin ilk kitabını aldım. Ama yine aynı mantık olmuyor mu? Kocaman bir kargomuz var. Kocaman. Şimdi bunu açacağız. Çok bekletmeyeceğim çünkü kitaplar hakkında konuşmak istiyorum. Ay. Ama seni nasıl açacağız bakalım. Makas makas var mı orada? Hadi bakalım. Bir şey görüyorum. Yeşilin Kızı en kutusu mu bu? Bana mı öyle <laughs> geliyor? Bir saniye, ne? Oha. Ben geçenlerde yorum yapmıştım Ephesus'un sayfasına. Demiştim ki kutunuz çok güzel. Bir saniye, kitapları onun kutusuna koyup gönderdiyseniz sizi yerim. <laughs> Ya! Ya! Çok tatlısınız. Açamıyorum ki. Bir güzel bağırayım. Ama ya yerim sizi. Koskocaman Ephesus yayınlarına dediği şeye bak ya Melisa. Az vizyonlu ol, vizyonlu diyeceksiniz şimdi. Ama çok tatlı bir hareket değil mi? Bir tek ben mi eridim? Şu an. Ya. Görmeyin. <laughs> Şimdi şurası hasar almasın diye şey. Onu koyalım. Şimdi ilk olarak benim beklediğim, beklerken artık kitap okumayayım dediğim ama yine de başka bir kitap bitirdiğim kitap Halef. Ya bebeğim, sonunda kavuştuk. Hemen okumaya başlayacağım. Ya bu kitabı o kadar çok bekledim ki gerçekten artık yani yazık dersiniz. Şu kıza yazık dersiniz. Ya bakar mısınız? Çok güzel. Konusu çok güzel. Hatta okuduktan sonra enlerime gireceğini düşünüyorum. O seviye beklentim var. Fantastik bir kitap değil. Herkes fantastik sanıyormuş bunu. Astral seyahatle ilgili bir kitap. Tasarımı mükemmel. Şuna bakın. Ya sen nesin ya? Çok güzel.
Çok güzel. Ay! İkinci kitabı da çıktı bunun da. Daha matbaadan çıkmadı. Hani daha kapağını falan paylaştılar daha yeni. Posteri böyle. Aa, çok güzelsin. Halef. Direkt okuyacağım. Hatta okurken videoda çekeceğim size. Çünkü Halef'ten beklentim çok büyük. Yani çok büyük, çok umudum var. Umarım karşılarsın beklentimi bebeğim ama karşılayacağını düşünüyorum. Çünkü konusu çok iyi. Diğeri ay Uran. Yine yeni çıkan bir kitap. Hatice Uygun'un. Bunu da alıp yorumlamak istedim çünkü konusu yine ilgimi çekti. Çok tatlı bir hikaye gibi geldi. Bilmiyorum. Tasarımı vesaire çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? Luna Parklı. İçi çok güzel değil mi? Kitap bu şekilde. Çok güzel. Tasarımı çok güzel. Ephesus tasarımlarına düşüyorum. Konuşamadım. Çünkü düştüm şu an. Çok güzelsin. Bakar mısınız? Çok güzel. Bundan da beklentim var. Bayağı bir. Bir diğeri artık söylediniz söylediniz. Dayanamadı bu gariban. <laughs> Çok söylediniz. Yani gerçekten çok söylediniz bunu. Ve ben de artık dedim ki buna başlayayım. Malum Ephesus'tan gitmişken yine Ephesus yayınlarından Yeşil'in Kızı Anne. Bunu ne zaman okurum bilmiyorum. Okumaya başlar mıyım da bilmiyorum. Çok korkuyorum ama çok beklentim var yani. Bilmiyorum. Bakın. Bu şekilde. İçi bu şekilde. Size Halef ve Uran'ın iç ciltlerini ayrıntılı bir şekilde göstereceğim biraz sonra ama bunları da bu şekilde göstermek. Sakin ol. Kitaplar düşmedi, merak etmeyin. İyi şu an. Yeşil'in Kızı Anne. Bebiş, çok beklentim var. Yanında hediye defterini de göndermişler. Eğer bir süre yürürsek eminim evren bizi güzel bir yere çıkaracak. Bu çocuk çok yakışıklı. Aşırı hastasıyım. Dizi izlerken bayağı hastaydım <laughs> çocuğa. O defter çok güzel değil mi ya? Ben bu defteri görmemiştim. Ephesus Yayınları'nın hediyesi parayla satılmaz. Çok güzel defter. Beğendim.
Çok şık. Bir diğeri Rüzgarı Yaşamak. Ben Rüzgara Dokunmayı okudum ve gerçekten çok beğendim. Çünkü Rüzgar gerçekten çok güçlü bir kadın karakter ve onun azmine, hayatta durmasına, başarısına hayranım. Gerçekten hayranım ve kitap çok güzeldi. İlk kitap normalde çok final tadında bitmişti ve ben ikinci kitabı almayı planlamıyordum. Fakat geçenlerde otururken ne kadar çok özlediğimi fark ettim. Güçlü bir kadın karakter okumayı, ayaklarının üzerinde dimdik duran bir kadın karakter okumayı ne kadar çok özlediğimi fark ettim ve kendimi şu an burada buldum. En kısa zamanda okuyacağım çünkü Rüzgar benim için çok özel bir karakter. Bakın. Umarım Tuna'yla <laughs> daha çok şeyiniz geçer bu kitapta. Çünkü bu kız mutlu olmayı hak ediyor. Rüzgar'ı ne kadar benimsediğimi fark ettiğimden beri iyi değilim. Resmen otururken aklıma bu kız geldi ya. Stickerları, stickerları. Çıkmaz sanıyordum. Bakın. Stickerları var. Ve posteri. Ay koymayayım bunu. Ve posterini göstereyim size. Posteri de bu şekilde. Çok güzel. Hmm. Son olarak son kitabımız. Bu yeni çıkan bir kitap değil. Bunun alakası yok yeni çıkan kitaplarla. Ama yine de merak ettiğim bir kitap. O yüzden şu an burada. Yani ben genellikle şey okuyan biri değilim. Böyle korku okuyan biri değilim. Bu bildiğim kadarıyla korku türü bir kitap. Söylemeyeceğine söz ver. Bunu çok okuyup beğenen takipçim var Instagram'dan ve ben de merak ettim açıkçası. Çünkü insanlar bu kitabı okuyup beğeniyor ve bildiğim kadarıyla tek kitaptan oluşan bir şey. Okuyup beğeniyor ve ben dedim ki ben niye okumayayım Melisa? Ben niye okumayayım Melisa? Melisa cümleye bak. Neyse, bu da merak ettiğim kitaplardan biriydi. Bakın. Söylemeyeceğine söz ver. Çok güzel iç tasarımı. Beyaz ciltli kapaklara hastayım. Böyle şömizi değil de şey beyaz olanlara böyle içi, iç kapağı. Şimdi size Uran'la Halef'in e, içten yani daha yakından bir izlenimini göstereceğim. O yüzden geçelim. İlk olarak Halef'ten başlamak istiyorum. Tasarım mükemmel. Mükemmel bir renk seçimi, bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Özellikle de içi çok hoşuma gitti. Bu şekilde. Bunlar karakterlerin buluştuğu bir yermiş sanırım. Anladığım kadarıyla o şekilde. Ve şuna bakın. Mükemmel bir tasarım. Bayıldım. Bunun da aynı şekilde tasarımına öldüm. Çünkü bakar mısınız? Bir pusulanın üzerinde bir erkekle bir kadın sarılmış. Çok ince bir tasarım. Renk seçimi mor. Zaten mor en sevdiğim renklerden biri. Bu şekilde.
Ve içi de... Ay yazar ne kadar güzelmiş. Ay çok tatlı bir kadın. İçi de bu şekilde. Bence çok iyi. Bu şekilde Yeşil'in Kızı en kutusu da çok güzel. Yani seri alma isteği uyandırıyor. Böyle tüm seriyi tamamlama isteği. Bakar mısınız? Arkası çok güzel. Çok hoşuma gitti. Önde de bu şekilde bir alıntı var. Ay elime pat pat gelmiş. Çok güzel. Videom bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben direkt Halef okumaya başlarım diye düşünüyorum. Ama siz de düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpücükler. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Bu kitaplar ve benzerini Ephesus yayınlarından alabilirsiniz. Çünkü kargo Ephesus yayınlarının hani internet sitesinden gelen bir kargo. Şimdi site soracaksınız biliyorum. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu unutma- beğenmeyi unutmayın. Konuşamadım.